Anadolu gerçeği, yalın ayaklarınla koştun mu tarla tarla duydun mu? Çıplak toprağın, çıplak insanın yasını ağlayan kadınlarla, ihtiyarlarla. Yaşadın mı bir yağmur duasını boz bulanık ırmaklarda çimdin mi, kulak verdin mi? Yürekten kavala, saza, bir ipek seccade üstünde gibi. Huzurla durdun mu toprakta namaza? Bilir misin köylerde akşam olunca çekilir el ayak ortalıktan. Bir hüzünlü ay doğar karanlığa sapsarı. Başlar bir ağıt gibi sulardan, kapılardan, kurbağa feryatları, köpek ulumaları. Geceleri süt kokan, gübre kokan evleri topraktır hep damları, duvarı kerpiç. Seferberlik yıllarını dinlerken ürpererek tandır başlarında uyudun mu hiç? Kış günleri trenlerle geçtin mi uzak köylerden, gördün mü dehşetini, tipinin karın? Çektin mi hiç acısını istasyonlarda? Tandır ekmeği satan, yumurta satan, yarı çıplak çocukların, kılığın kıyafetin sarmadı beni. Söylediğin türküler bizim türkümüz değil. Başka çeşmelerden doldurmuşsun. Tasını yüreğinde nakış yok, acı yok bizden, bulutlar rahmetini kesmeden, yavaş yavaş insanlar selamını esirgemeden, savuş git içimizden, Yavuz Bülent Bakiler.